Yalnız
Mesela
video başladı kanka.
Bu ya Tamamımızı veriyorum.
Hazır ol. Bu arada ben bu kulübü çok sevdim.
Ben
Kulübe bak. Kupasına.
Çok az oldu.
257 bin.
Benim kulüp bilmiyorum.
1 milyon Aynen.
Neredeyse. Aa, ben kulüpten çıkmışım.
Geldim kulübe.
Yok ya, ben senin kulübe gelmem.
Neyse. Aga ben bir aydır ya da 2 aydır oynamıyorum. Değil mi Emir?
Hayır.
Yalan söylemiyorum.
Daha geçen gün.
Ya bu çocuk daha geçen gün yürümeyi öğrendi. O yüzden hiçbir şey bilmiyor.
Aynen.
Ya ben size bir şey gösterecektim ama telefondan çekemiyorum. Benim telefon Huawei olduğu için Huawei P40 kullananlar varsa yorumlara yazabilir. Ya bir dakika oldu, Allah'ını seviyorsan sen ne yapıyorsun ya?
Biz okula geç kalacağız.
Bak böyle kasıyorsa.
You have a strategy. Aw, aren't you special?
Neyse. Sen mi davet edeceksin?
Let's skedaddle. It's time for battle.
Orada, buradan bakın.
Şimdi başlayacağız.
Şöyle göstereyim. Eğer bana bir şey gösterirse, şey yapmak istiyorsanız neyse.
Arkadaşlar şu an maça başlayacağız.
2 dakika ya da 3 dakika olursa bu benim
Arkadaşlar ben bu arada 4 yaşındayım.
Ne alaka?
Evet.
Yani arkadaşlar biz küçük olduğumuz için sadece öyle alemimize yarar.
Lütfen bana kötü yorumlar ailesi oynayın. 4 yaşındayım.
Kendisi 10 yaşında ve otistik otistik davranıyor. Bu arada 2 dakika oldu Emre'nin yüzünden. 3 dakika ya da 4 dakika olursa rekor kırdık. Yani bu şey için. Bir tane video çektim sizin için, onu kısalttım. Yeni bir video çekecektim. E-futbolu bilen, e-futbolda FIFA'yı bilenler oradan anlıyor. 16 dakika sürdüğü için ben bir şey yapmadım. Videoyu göndermedim. Aga bu kumpas kurmuşlar bize. Kesin yenileceğiz. Ben bu yenilgiyi kabul edemem. Bir şey diyeyim mi? Adamlar güzel oynuyor. Ben bir aralar şeyde güzel oynuyordum. Boyla. Şimdi çok kötü oynuyorum.
Yani
Boyla oynuyordum oğlum ben.
Oldum lan 420 canla. Kanka ben hiçbir şey yapamam şu anda, adam bana saldırıyor. Kanka onu öldürün, ben kaleye geçiyorum.
Ben ne yapıyorum burada, anlamadım ki.
Kanka sen yürü.
Nasıl yürümemi bekliyorsun acaba?
Sana anlatmak bir şey çok zor ya. 3 dakika oldu. Burada şu anda yaptığım en uzun video. Daha uzun videolar gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Bu arada yeni. Nereden anladım diye sormak, kaç yıldır oynuyorum. Yok. Belki şansımız bize de gider.
Gol! Gol, gol, gol!
O gol nasıldı öyle?
Ben son anda adamı öldürdüm mü?
Kanka çok güzel bir goldü o. Yapma, öleceğim ben. İlerle sen. Hadi aslanım, sana güveniyorum. Derken öldüm.
I am guided by the spirits.
Ben de bu iş. Bana bırak. Yemeyiz yemeyiz. Aga dolgu çok kolay bir şey. Ama çok yerine indiği de çok kötü şeyler oluyor. Kanka adam attı. Kesin yenildik bu arada. Bizde bot geldi. Adamların kupasına bakacağız bu arada. Adam ünlü yapacağız. Bak bize like atmazsa ben de ne bileyim. Bu arada yenildik. Dalga geçiyorlar. Bir bakalım. Bizim kupalarımızı biliyorsunuz.
Şöyle göstereyim.
Gösteremezsin çünkü kamera açık değil. Akşam çekiyorum bu videoyu.
As the mountains.
Ama ilk defa çok
11K, 25K, K, bizim yanımızdaki de 5K.
seriyi sıfırlayacağım.
Follow my lead, <laughs> suckers.
Oğlum tamam aldık ya. Gizemli ne geldi? Aga bu ne ya? Of. Neyse arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizin için daha çok uğraşacağım. Yeni bir video atacağım. Hepinize görüşürüz.